Diyebilirim. Devam ediyoruz. Ne demiştik biraz önce? Eksilen yoksa. Hemen yazalım. Eksilen, çıkan ve fark ya da kalan. Ne demiştik? Eksilen yoksa. Farkla kalanla çıkanı topluyoruz, eksileni buluyoruz. Peki çıkan yoksa çok kolay. 75'ten kaçı çıkartırsak 36 kalır. Bir tane hemen aklıma geldi yazdım. 75'ten kaçı çıkartırsak 36 kalır. Şimdi problem olarak nasıl söylüyorduk bunu? Bir tane örnek verelim. 75 tane kalemimin bir kısmı kaybolmuş. 36 kalemim kalmış. Saydım. Kaç tane kalem kaybolduğunu bilmiyorum. Ne demek bu? Çıkan. Eğer çıkan yoksa ne yapıyorduk? Biraz durum farklıydı değil mi? Nasıldı? Şimdi hatırlayalım. Eksilenden çıkanı, kalanı çıkartıyorduk. Değil mi? Hatırladınız. Çıkartıyorduk. 5'ten 6 çıkar mı? Hayır. Bir onluk alıyoruz. 15'ten 6 çıktı. Kaç kalır? 9. 6'dan 3 çıktı. Kaç kalır? 3. Demek ki çıkanımız kaçmış? 39. Kontrol edelim mi? Edelim. 5'ten 9 çıkmaz. Bir onluk aldık. 15'ten 9 çıktı. 6 kalır. Tamamdır. 6'dan 3 çıktı. 3. Bu da tamam. Demek ki yöntemimiz eğer çıkan yoksa eksilenden kalanı ya da farkı çıkartıyoruz. Bu kadar kolay.